Peki şimdi biraz da şu sığınmacılar meselesine ben dönmek istiyorum. Bu konudaki görüşlerinizi. Aynı zamanda avukatsınız. Tabii ki bunun bir hukuki perspektifi de olmalı. Öncelikle şunda herhalde hemfikiriz. İktidar kanadı Suriyeliler ve mülteciler konusunda göndermeme taraftarı olarak çok net bir şekilde tavır koyuyorlar. Mesela daha geçtiğimiz günlerde Süleyman Soylu dedi ki biz Suriyelileri gönderemeyiz. Allah bizi çarpar dedi. Birebir açıklaması var. Yani inanmayanlar varsa. E daha dün Ümit Özdağ ile Numan Kurtulmuş bir araya geldi biliyorsunuz. Çıkışta acaba nasıl bir açıklama yapacaklar diye bekledik. Belli ki anlaşamamışlar diye düşündük. Niye? Numan Kurtulmuş şöyle bir açıklama yaptı. bir milyon Suriyeli'yi gönderme gibi bir planımız var uzun vadede gibi bir açıklama yaptı. Ama muhalefeti de eleştirdi. İşte on milyon mülteci yoktur ya da on milyon mülteci gelecektir iddiaları şüphesiz yalan gibi bazı açıklamalar yaptı. Ümit Özdağ ise adeta Numan Kurtulmuş'a cevap verircesine hayır gerekirse biz sert bir şekilde zorla da göndereceğiz dedi. Yani sığınmacılar konusunda en azından Ümit Özdağ'ın net tavrını biliyoruz ki Kılıçdaroğlu da artık net bir şekilde biz sığınmacıları göndereceğiz diyor. Peki şu da aldığımız duyumlar arasında, bilmiyorum siz de duydunuz mu? Özdağ ve Kılıçdaroğlu'nun anlaştığı bir maddede, bir daha doğrusu vurguladıkları bir maddede şu, bir yıl içerisinde o mültecileri göndereceğiz konusunda anlaştıkları iddia ediliyor. Peki bir yıl içerisinde sığınmacılar nasıl gönderilecek ya da nasıl gönderilmeli sizce? Gönderilebilir mi? Mümkün mü? Çünkü vatandaşlık alanlarda var biliyorsunuz.
Ben, ben, ben o noktada e, Ümit Bey'e yüzde yüz katılıyorum.
Hı hı.
Devlet egemenlik hakkını e, kullanarak kendi bünyesini, kendi varlığını korumak zorunda.
Hı hı. Doğru.
Yani mutlaka şimdi e, şey sınırlarını aşmıştır Türkiye'deki sığınmacı sayısı. Yani kabul edilebilir rakamları çoktan aşmıştır. Artık sosyal problem haline gelmiştir. Adliyedeki her yüz dosyadan, suç dosyasından ellisi altmışı bu sığınmacılara ait. Yani toplumsal huzuru bozuyor, barışı bozuyor. Ee, yani millet olarak varlığımızı tehdit eder hale gelmiştir. Ee, burada yani şimdi bir arkadaş e, anlattı, doğru yanlış, o Arapça konuşan oy kullandıktan sonra <laughs> tabii o ondan sonra muhabir arkadaş giderken ya sen iyi kadınsın ben seni sahipleneceğim diye peşinden koşmuş diye bir esprim yapıldı.
Küçük kız çocukları, kadınlar mesela değil mi? Güvencesiz halde neredeyse. Havalimanındaki meşhur, evet, vatandaş A Haber'in yaptığı haber. Öyle mi?
E, yoksa ciddi mi yapıldı?
İnanılır gibi değil.
Tamam mı? Bu ciddi mi oldu? Espri mi yaptılar? Onu tam bilemiyorum.
Artık onu bile düşünüyoruz.
Şimdi ama ama şöyle bir şey var.
Düşünün. Gerçekçi çünkü.
Şimdi bu espri olabilir. Ama bu kafada olan bir on milyon, on beş milyon, yirmi milyon insan içimize giriyor.
E, Hüdapar da bu kafada biliyorsunuz. Hüdapar kendisi açık açık söylüyor.
Evet.
Kadın vekillerinin fotoğrafını bile yayınlamıyor.
Şimdi bugün e, yine şey e, Fe, fe, Facebook'ta gezinirken gördüm. Hüdapar'la Refah, Yeniden Refah Partisi anlaştı. E, kadınların miras payını düşürecekler diye.
Hı hı.
Espri olabilir. Ama bu kafa var yani.
Evet. Bu zihniyet var.
Şimdi bu, böyle bir kafa var.
Evet.
Şimdi bu, bunun güçlenmesi demek hak ve özgürlüklerin, insanların e, inandıkları gibi yaşama özgürlüklerinin veya yaşamama özgürlüklerinin ellerinden gidiyor olma ihtimalini güçlendiriyor. Bu bir tehdit.
Maalesef.
Şimdi bakın, e, her türlü yobazlığa karşı çıkmak lazım. Kur'an'da ölçüler açık. La ikrahe fiddin, dinde zorlama yoktur. Prensip bu. İnsan ister inanır, ister inanmaz. İnanır, ister ibadet eder, ister etmez. İmtihan dünyası. Gönülle yaparsınız. İbadeti de gönlünüzden gelerek, içinizden gelerek yaparsınız.
Doğru.
Hayrı da içinizden gelerek yaparsınız. İçinizden gelerek yaparsanız namazı zorlamayla değil, içinizden gelerek kılarsanız bunun sevabı, o zaman namaz kılmış olursunuz. Ama işte var hoca efendiler, namaz kılmayana değnek vurulur diyor. Nerede yazıyor? Hadiste yazıyor. İyi, bu hadis, yani biz hadislerle dini anlatmaya kalkarsak işte e, zina yapanı recm edersin diyor. Taşlar öldürürsün diyor. Nerede yazıyor? Hadiste var. E Kur'an'da yok. Kur'an'da yok. Şimdi bu, bu yobazlığın sınırı yok. Onun için e, her türlü yobazlığa karşı gelmek lazım. Hüdapar bir yerde varsa e, hala Hizbullah e, faaliyetlerini yürütüyor. E, yani hücre yapısı hala yürütüyor.
Hı hı.
Hala ödüm, eylem yapma, şiddet, terör eylemi yapma potansiyeli var. Adam öldürürken Allah rızası için öldürüyor. İşte domuz bağına bağlayıp insanları canlı canlı gömdüler. Değil mi toprağa? Hala bun, bunu yapabilecek kafa, kafa, yapı, kafa yapısındalar. Yani bunları meclise taşıyorsunuz, moral veriyorsunuz. E, dokunulmazlık veriyorsunuz.
Terörle bağlantıları yok diyorsunuz. Yerli ve milli diyorsunuz.
Terörle nasıl nasıl terörle bağlantıları yok?
Yerli ve milli de diyorlar biliyorsunuz.
Evet. Şimdi H D P'ye terörle bağlantısı yok diyelim. E var. Bir ton e, H D P'li P K K ile iç içe, değil mi, destek oluyor. O kavga var orada bakın. Yani terörle devam mı edelim P K K ile etmeyelim mi kavgası var orada. Hüdapar'da aynı. Hüdapar'ı meclise sokmak, ona meşruiyet kazandırmak, o, o, onu tahkim etmek, onu ona moral üstünlüğü kazandırmak fevkalade yanlış bir iştir.
Evet.
Yani şimdi şimdi mesela e, kadına karşı şiddet e, yasası.
Ki mecliste de yemin etmeleri bekleniyor.
İşte erkek, evet, yani mesela kadının beyanıyla e, Aile hakimleri, savcılar e, erkeğe uzaklaştırma veriyorlar.
altı bin iki yüz seksen dört değil mi? Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi buradan hareketle erkek mağdur oluyor diyerek bu yasanın ortadan kaldırılmasını istemek ne yapsın yani?
Hı hı.
Kadınlarımız öldürülsün mü? Yani kadını korumayacak mıyız? Ya kadın erkeği bırak, vatandaşımızı korumayacak mıyız? Öldürülmesini hoş mu göreceğiz? Bu kadını da korumak lazım, erkeği de çocuğu da korumak lazım. Devlet bu yasaları yapacak.
Doğru.
Yani belki yasa yetersiz. Daha e, daha kapsamlı tedbirler almalıyız.
Hı hı.
E bunu konuşacağınız yerde bu yasayı kaldıralım. Deli misiniz siz ya? Ya ne kadınlar öldürülsün mü sokaklarda? Hiç mi utanmıyorsunuz bundan?
Evet.
Yani bir siyasi parti genel başkanı, bir siyasi kadro yani o uzaklaştırma sebebiyle diyor ki şey, evet yani bu bunu suistimal eden, istismar eden kadınlar çıkıyor. Her yasayı, her şey istismar ediliyor. O zaman dersiniz ki yani bir, bir kolluk gücü e, tayin edelim, gitsin araştırsın, yerinde baksın, evet burada bir uzaklaştırmaya ihtiyaç var desin.
Doğru.
Ona göre uzaklaş. Ama o uzaklaştırma e, lazım bir şey.
Evet.